Bugün sizlere gizemlerle dolu zihinlerin ötesine geçen bir yolculuğa davet ediyorum. CIA'nin derinliklerinde saklı kalmış psişik casusluk programı olan Project Stargate. Bu sır dolu program 1970'lerin Soğuk Savaş atmosferinde karanlık ve sessiz odalarda doğdu. O dönem Amerika ve Sovyetler Birliği arasında süren bir gölge savaş vardı. Her iki tarafta bilinmeyenin gücünü kullanmak istiyordu. İşte Project Stargate'in gizli amacı zihin gücüyle bilgi toplamak, düşmanın planlarını önceden görmekti. Programda yer alan psişikler sıradan insanlardan çok daha fazlasına sahiplerdi. Pat Price gibi isimler bu gizemli yolculukta önemli roller üstlendiler. Peki Price ne yaptı? Uzaktan görme yeteneğiyle gözlerin göremediği, ellerin dokunamadığı yerlere ulaşabiliyordu. Bir odada oturup düşmanın sırlarını keşfetmek ne kadar büyüleyici, öyle değil mi? Şimdi psişik güçlerin sınandığı ve gerçeğin peşine düşüldüğü o esrarengiz deneylere odaklanalım mı? CIA psişik yeteneklerin sınırlarını keşfetmek için birçok deney düzenledi. En dikkat çekici olanı uzaktan görme, yani remote viewing deneyleriydi. Bu deneylerde psişikler fiziksel olarak bulunmadıkları yerlerin detaylarını adeta zihinlerinin gözleriyle, üçüncü gözleriyle görmeye çalıştılar. Burada. Bu gizemli deneyler bazen olağanüstü sonuçlar verdi. Peki psişikler hiç gitmedikleri yerlerin ayrıntılı tariflerini nasıl veriyorlardı? Bir seferinde bir psişik şöyle yaptı. Sovyetler Birliği'ndeki bir nükleer tesisin iç yapısını doğru bir şekilde betimledi. CIA'yı daha derin araştırmalara yönlendirdi bu durum. Ancak bilinmeyenin peşinde koşarken her zaman başarı garanti değildi. Bazen psişikler yanıldı. Ama bilinmeyenin büyüsü CIA'yı pes ettirmedi. Psişik yeteneklerin potansiyellerini araştırmaya devam ettiler. Şimdi Project Stargate'in sonuçlarına ve bu esrarengiz programın günümüzdeki yankılarına bir göz atalım. 1995 yılında CIA Project Stargate'i resmi olarak sonlandırdı. Evet, bu kadar yakın bir tarihte, ancak bu karanlık programın etkileri hala hissedebiliyor. Programın kapanmasının ardından psişik yeteneklilere ne oldu derseniz onlar işlerine devam ettiler. Project Stargate popüler kültürde efsane bir konu haline geldi. Bunun hakkında filmler, diziler ve kitaplar yapıldı. Bu gizemli programdan hepsi ilham aldı. Ayrıca bazı bilim insanları ve araştırmacılar psişik yeteneklerin potansiyellerini keşfetmeye devam ediyorlar. Psişik yeteneklerin gerçekten olup olmadığı hala çözülememiş bir sır olarak karşımızda duruyor. Şimdi bu programın en derin ve en şok edici sırlarına birlikte inelim. Project Stargate ile belgeler açığa çıktığında bazı bulgular gerçekten akıllara durgunluk verdi. Örneğin Pat Price'ın uzaktan yaptığı bu görme yeteneğiyle Sovyet üslerine değil burası çok şaşırtıcı, Mars'taki antik yapıları bile tarif ettiği iddia edildi. Dahası bazı psikiklerin gelecekte olacak olayları önceden gördükleri ve bu bilgileri CIA tarafından dikkatle kaydedildiği ortaya çıktı. Bu olaylar arasında doğal felaketler, büyük siyasi değişimler ve hatta teknoloji alanında yaşanacak devrimler vardı. Bu bilgiler zaman ötesine geçip geleceği görme yeteneğini mi gösteriyordu? Ve en sarsıcı bilgi, bazı deneylerin sonuçlarının o kadar hassas olduğu ve kamuoyundan gizlenmesi gerektiği düşünüldü. Bu bilgiler hala tamamen açıklanmış değil. Bu bir paranoya mı yoksa gerçeğin karanlık yüzü mü? İşte CIA'nin psişik casusluk programı hakkında bilinmeyenler ve bu programın gerçekte çılgınca detaylarını dinlediniz. Bu insan zihninin sınırlarını zorlayan ve bilinmeyeni keşfetmeye yönelik bir yolculuktu. Peki sizce psişik yetenekler gerçekten var mı? Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hala kanalıma abone olmadıysan kanalıma abone ol ve yorum yapmayı hatırla. Yorumlarını bekliyorum.